Twoje słowa uświadomiły mi, że nie mam serca. Czego się po mnie spodziewasz, jak jestem jeszcze dzieciak? Wybacz mi mała, uwierz, ja uczę się na błędach. Twoje paznokcie zostały.
Aga. Sendeyiz.
Ben bayağı hazırım.
Ben de hazırım. Ya siz Poyraz'la atlarsınız.
Poza.
Efendim?
Ben de sana mail göndere bakmıyor sen.
Oo, hemen bakıyorum.
Sakın paraşütü kullanma sen, tamam mı?
Tamam.
Kullanmayayım mı?
Evet. Hani birlikteyiz ya.
He, beraber mi atlarız?
Evet sakın.
He, tamam.
Sakın aman.
Böylesi daha iyi olacak <laughs> emin ol.
Evet.
İnsan biraz güvenir.
De yiyeceğim, az kaldı ya dedektif.
Düzelir düzelir düzelir.
Bir şey diyecek, biz aşağı atlama yok değil mi?
Ama çok iyi ya, eline sağlık.
Umarım ya bir şey olmaz.
Yapma, şaka yapıyor suya mı? Sakın.
Umarım bir şey olmaz yani.
Hayır.
Sakın sakın bak beni. Eyvah. Beni su korkuyor.
Ne güzel bir hava ya.
Değil mi?
Düzeldi chat. Bayağı iyi.
Havada olmak çok güzel ya.
Çok güzel ya.
Evet.
Dağ tarafına mı döndürsen bizi böyle biraz?
Ne?
Bir dağa bakalım biraz. <laughs>
Tabii tabii dağa bakalım. Daha çok önemli bir yer ya.
Tabii tabii.
Ama sana bir şey diyeyim mi? Şu dağın tam ucu var ya. Güzel değil mi ya?
Bayağı iyi.
Siz bir de çakılınca görün. Güzel.
Sen daha önce çakıldın mı?
<laughs>
Bir etkinlikte galiba gitmiş.
Ya yoğun bakımda falan kaldım. Oo, hiç haberiniz yok.
Bayağı iyi ya.
Lan biz kaçar.
Hayır hayır. Siz nereye gidiyorsunuz?
Ya atlamayalım hemen. Dolaşsaydık biraz.
Hiçbir yere gitmiyoruz canım. Daha buradayız.
Hayır ya.
Peki ya ben Andre?
40 yılın başı binmişim.
Biz buradayız efendim, daha uçuyoruz. Ne atlamasın atlaması, kafayı mı yediniz? Onlar öyle yanımızda dursun diye.
Ya teşekkür ederim bu arada hepsi.
Ne dedin?
Teşekkür ederim dedim.
Yükseliyormuş, ben onu anlamadım.
Ne demek ya?
Ya tabii canım, hiç önemli değil.
Sana tekrar benimle konuşacaksın dedim.
Bayağıdır uçmuyordum.
Evet bozuldu diyecektim.
Hey yavrum, keyfimizden mi?
Konuşmayacaktım da neyse.
Keyfimizden mi yapıyoruz?
Kıyamadım. Tam da korktum yani, bir daha yapma öyle bir şey.
Cesur yaptı, ben bir şey yapmadım.
Ne o ya? Birazcık bahsetsenize.
Ney? Ben hiçbir şey yapmadım.
Neden bahsediyorsunuz?
Hepsi Poyraz bu arada. Bu şakayı yapan Poyraz.
Ya Poyraz iki oldu bana şaka yapıyor.
Vay be.
Başına bir şey gelmiş gibi de. Ben de haliyle merak ediyorum.
Olabilir ya tabii.
Notu görmüyorum ya. Ne oluyor?
Ne oluyor?
Lan.
E.
Oha, ne oluyor?
Andre?
E.
Ne oluyor?
Atlıyorum.
E.
Oha, çok korktum.
Evet.
Of, aklım çıktı.
Su Hanım.
Efendim hayatım.
Şimdi biliyorsun birlikteliğimiz...
Bir şey olmadı değil mi orada?
Bilmiyorum. Oldu. Bayağıdır birlikteyiz biliyorsun.
Evet.
Artık buna bir <coughs> son verelim.
He.
Benimle evlenir misin?
Ya
Hadi artık. Aga.
ya salaksın sen.
Bu arada bizimkiler hepsi orada.
Oha.
Helikopteri düşürdü.
Gel buraya, cevap vermedim. Ya hiç beklemiyordum böyle bir şey.
Neydi lan? Bu muydu? Hayır.
Evlenmez miyim be? Ben sana dedim zaten yani. Oha.
Ya.
Ya sana özür dediğim için özür dilerim.
Arkana bak arkana. Bana değil.
Oha.
Bizim için mi?
Senin için.
Tesadüf olamaz herhalde. <laughs>
Yani. Gidelim mi oraya yavaş?
Oha, ben şu an çok aptal gibiyim.
He.
Ya seni çok, çok seviyorum.
Gidelim mi o tarafa?
Gidelim. Evet dedim değil mi ben? Bir dakika. <laughs>
Sen evet veya hayır demedin.
Ya şoktayım şu an. Ya sence hayır der miyim?
Aga bugün
Bulmuşken.
öp artık.
Ya sen bununla mı uğraştın bugün?
Evet.
Ya oha.
Ay. Öptü, yapıştı. Hayır.
Seni çok seviyorum. Çok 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 çok.
Bizimkilerin yanına geçelim. Ben hesaplayamadım. Oraya inecektim normalde.
Ya. <laughs> Oha. Kim var ki o kadar? Ya boş ver, gel biz burada gidelim.
<laughs> Yok gidelim o kadar.
Kim o öndeki? Göremiyorum.
Göremiyorum.
Oha ya.
Hayır.
He, Melodi'ymiş. Deli etti kendinizi.
Su abla hayırlı olsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Rica ederim, kadın arkası sizi bekliyor.
Linç yiyeceğim. Chat izleyin.
Ya tiplere bak.
Fatih'e bak. Ediz de burada.
Ya.
Manyaksınız siz.
Çıkamıyor ya.
E bu ne? Herkesten şık.
Biraz.
Bu ne?
Andre gerçekten çok teşekkürler bu arada.
Ne demek? Ne demek?
Reddetti kardeşim, hadi gidelim.
Bekliyorum.
Hadi görüşürüz.
İban 100 bekliyorum.
Ban 100 mü?
Tabii İban 125 bin dolar. Hemen.
Oha.
Adamlara göndereceğiz oğlum 25 bin dolar.
Ha 125 bin anladım ben.
Manyak mısın?
100 mü dedin?
Çok. 25, evet İban 100.
Ya teşekkürler.
Bak bak kendini alıyor bu arada.
Hadi düğünü yapak.
Kardeşim tamam mı? Oldu mu? Okey mi?
Oldu, okeydir.
Vay kardeşim benim be. Gel bir sarılayım sana.
Yapma dur. Salak.
Oğlum bırak lan Cesur'u.
Yapma.
Oğlum.
Ananı.
Aha.
Cesur kalk toparlan.
Oğlum adam. Lan.
Aa, yanlış adamı aldım.
Ben Cesur'u alırım vallahi. Teyemmüm alırım Cesur'a çabuk.
Bir adama tebrik edemedik ama.
Bir dövsek mi temiz ya?
Aa, yapma.
Yo, hep beraber sarılalım böyle dörtgen şeklinde.
Aynen, Şeklinde bir sarılalım.
Cesur'a sarılalım.
Hayır.
Aynen dörtgen şeklinde.
Arkadan sarılan.
Ben sarılırım ona. Oh,
Ben de sarılırım şöyle yandan.
Hadi bakalım.
Hayırlı olsun.
Bir daha
Bir kere daha girdin mi araya?
Yapmayın. Çok çok dayıyorsunuz. Durun abi, durun abi.
Bir tane de vurmamız gerekiyor galiba sırtına.
Evet dedim mi lan?
Hayır vurmayın.
Sırtına mı?
Dedi dedi.
Dur lan dur, karısının yanında şey olmaz.
evet,
Yok neyi oha dedi.
Dedi mi lan?
Dedi ulan dedi. <laughs> Evet dedi.
Biliyor.
Bütün her şey boşa gitmesin.
Ama doğru diyor.
Kafa atıyor manyağa bak.
Yedik bir bok değil mi?
Cuf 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 cuf.
Senin şanslı araba. Tekrar.
Sen şahidi mi olacaksın?
Senin şanslı araba. Aa, bu acıttı.
İşte
İşe
He.
Beğendim ya. Teşekkür ederim.
Araba. Tekrar.
Senin şanslı araba. Öyle değil be, bir tane daha var. Neydi o?
Umarım artık bu saatten sonra.
Ne?
Öyle işte. Senin şanslı araba. Tekrar denemeydi.
Cesur.
Efendim.
Hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Sonunda nasıl geçti göremedik ya. Nasıldı? Ne dedi?
Oradaydı.
Ne dedin? Diz çöktün mü? Diz çöktün mü?
Demedim öyle diyeyim sana.
Cesur.
Ya anladım.
Tebrik ederim.
Bir bok yedim.
Ne bok yedin?
Evlenecek.
Sen göte geldin gibi.
Tamam neyse sonra konuşuruz bunları.
Tebrik ederim.
Teşekkürler bu arada. Çok sağ ol. Çok teşekkürler.
Hadi bay bay.
Hadi görüşürüz.
Gel sana düğün hediyesi vereyim.
Nargile çıkarıp.
Ne yapıyorsun? Neredesin?
Ay seni ne yapıyor ya?
Ne verecek?
Hakem evleniyor.
Al bakayım.
Onlar kim? Ben de tanımıyorum.
Melodi cebine koymuş amına koyayım mekanikte.
Allah.
Ya oğlum.
Ver 5.
Şunu denize fırlat.
Hadi hadi.
Dualarım kabul oldu Allah'ım.
Öldü lan o.
Özel boya.
Yemin ederim var ya, az önce bak kumla teyemmüm aldım.
Ya Edis.
Duaya bir oturdum. Yemin ederim kabul oldu ya.
Ne yapıyorsun?
Teşekkür ederim.
Ya doğum günü diyorum. Hediye verdi de.
Hayır.
<laughs> Hediye balık mı verdi?
Evet.
Evet, değişik.
Gel kız sarılayım sana.
Anlat, diz çökemedin. Ne dedin? Nasıl çektin? Direkt benimle evlenir misin dedin.
Tebrik ederim Cesur.
Aa. Çıkar lan kaskı.
Ne oldu ya?
Sen harbiden niye çıkarmıyorsun?
Hadi hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Darısı başına.
Nasip mi be? Çok şey değil ama.
Asil.
Ya çok teşekkür ederim.
Dur dur efendim.
Bak ya. Ne yapıyorsun lan?
Yapalım hiç bilmiyorum ki.
Şuradan bir ara. Şuradan bir ara.
Hani ne o?
Lan geliyor benimki. <laughs> Yapma.
Harbi.
Lan çok.
Aha, sen de gel buraya.
Önce ben çektim.
Amına
Dur hazır bir tane ben vurayım.
Belanı. Oğlum vurmayın, vurmayın.
O zaman gel bakayım şöyle bir gel. Cesur.
Ah.
Cesur. Cesur.
<laughs> Yok bir şey, yok bir şey.
Cesur. Cesur.
Efendim. Ne zaman? Belanı.
Tamam şey diyeceğim.
Hı.
Dur şöyle heh. Hayırlı olsun.
Vurmayın artık be. Vurmayın, vurmayın.
Çok manyak yapmadın mı orada?
Sen var ya.
Gibi.
Ben korktum bu arada lan.
Ha bu ara Cesur şunu yapmayı unuttum.
Nerede bu damat amına koyayım ya?
Mişi neredesin?
Cesur.
Efendim.
Beni aldattın.
Bir tane de ben vurayım.
Hayır.
Tamam, üçlü combo.
Hayır. Yeter artık be. Ben bir bok yedim.
Neydi?
Cem galiba. Ben Cem galiba.
Evleneceğim mi?
Seni de bekleriz. Beni trenden ayırsana.
Olamaz.
Trenden ayır beni.
Tren ayırayım mı?
Evet artık vagon değiliz.
Ah be abi bir vagon eksik.
I think the girls with their nails done now.